Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, Bandicam'in ilk çıkan sürümlerinden biri, birini e, tanıtacağım. Arkadaşlar burada genelde hedefte arkadaşlar DirectX OpenGL penceresi var. O oyunlar için, ekran yakalada e, normal masaüstü çekimleri için. Çıkış klasörünü nokta nokta noktaya basıyoruz. Ben masaüstü yapıyorum. E, masa üstüne kaydedin. E, <clears throat> sonra kaydı otomatik tamamla diyoruz. A, o orada var. Ayar diyoruz. Burada kayıt süresi var. Tabi on dakikadan fazla büyük on dakikada on dakikadan fazla video çekmek isterseniz de ee, arkadaşlar e, Keymaker'inizin olması lazım. Yani Keymaker'le crack yapacaksınız. Keymaker'i açıyoruz, çalıştır diyoruz ve buraya yazıyoruz. İşte Bandicam'in bir nokta sekiz nokta beş nokta üç yüz üç sürümü bu. Tabi ben yaptım. Ee, videoda ise başlat durdur kısa yolu F on iki, duraklat kısa yolu da ben F on yapıyorum. İmleç yok yaparsanız, e, yani fare tıklama efekti ekle yaparsanız hem oyunda hem de normalde olur. Burada ayarlardan logo, seçenekler. Ee, ben bunu şöyle kırmızı yapayım. Tamam. Tamam. Ee, burada bunları ellemeyin arkadaşlar. kırk dört frekans yirmi iki olsun abi. Orta. Orta hızda olsun. Ee, kısa yol tuşu ise yani e, oyununuzun veya şuradaki kısmın e, resmini çekecekseniz F on bir tuşu. Ekran yakalamayı yinele. Yani bir kez bastığınızda bir saniyede tekrar tekrar çeker. Ee, görüntüde J P G normal yapın. Ya da yüksek kalite yapın arkadaşlar. Yüksek kaliteyle ben bir oyun çektim. Gördüğünüz gibi ne kadar net arkadaşlar. Bilgide ise işte serial numarası falan. Ee, Bandicam bir nokta sekiz nokta beş sürümüydü herhalde. Bandicam bir nokta sekiz nokta beş sürümünün kullanımını anlattım bu videoda. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.